Arkadaşlar, hepiniz Oynuyorum Ama Neyse kanalıma hoş geldiniz. Bu benim çekeceğim ilk videom olacak. O yüzden heyecanlı ola- o- olabilirim şu anki gibi kekemeyim bu arada bazen. Ee, kelimeleri telaffuz ederken bu gibi aksaklıklar yaşayabilirim. Bilginiz olsun. Şimdiden uyarayım. Daha sonra bunun neyi var demeyin. Ee, tabii ilk etapta popüler olan Valorant F P S oyunu oynayacağım. Bunun yanında tabii ki de C S iki de oynayacağım ve yorumlara yazmış olduğunuz şunu da oyna, bunu da oyna, şu challenge yap, şunu yap dediğiniz ne varsa o çokluğuyla, yorum fazlalığıyla, tabii bu etapta yorum geleceğini sanmıyorum da neyse artık ilerleyen süreçlerde bunu yine telaffuz ederim. Geleceğini sanmıyorum tabii ki de. Ama siz yine de yazın tabii ki de. Vermiş olduğunuz destekler beni daha da çok ileriye taşıyacaktır ve sizin seyir keyfinizi oldukça eee, büyük ölçüde arttıracaktır. O yüzden bana vereceğiniz en ufak destek bile beni çok mutlu edecektir. Bunun için de şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Dileyemiyorum.